Sevilay Yılman'dan Muharrem İnce'ye. Muharrem İnce'ye sorular sordu Sevilay Yılman. Biliyorsunuz Sevilay Yılman Sabah gazetesindeydi. Ondan sonra Habertürk'e geçti. Habertürk'ten en sonunda kovuldu diyelim ya da ayrıldı ya da istifa etti nasılsa o da YouTube'a geldi. <laughs> O da YouTube'a geldi ve o da bir YouTuber gazetecisi oldu. YouTube gazetecisi oldu. YouTuber demeyelim. O da oradan düşüncelerini anlatıyor Sevilay Yılman. Verelim Cemciğim ekrana. Sevilay Yılman da Muharrem İnce'ye ince ince sorular. Bakalım ne sormuş.
Tutarsızlığınız ortada. Yani o gün mesela Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret edip ikinci tura hazırlık yaptığınızı unutmuyoruz. Yani işte ikinci tura kalırsam HDP'lilerin oyu için Selahattin Demirtaş belki bir işaret verir diye o gün gidip o cezaevine ziyaret ettiğinizi unutmuyoruz. Sonrasında hatta kampanyada yer alması gerektiğini söyleyip Selahattin Demirtaş'ın serbest kalması gerektiği yönde yaptığı çağrıyı unutmuyoruz. Sonra Diyarbakır mitinginde o mitinge gelenlerin çoğu da HDP'liydi. Orada atılan sloganlar, orada söylenenler her şey arşivlerde duruyor. Ve eşiniz Ülke Hanım'ı Gaye Usluer'le birlikte Sayın Başak Demirtaş'a gönderdiğinizi unutmuyoruz. Yani sizin o dönem Kürt meselesine ve HDP seçmenine bakış açınızı, onlarla kurmak istediğiniz diyalogları unutmuyoruz. Bugün gelinen noktada HDP'nin ittifakta yer almamasına rağmen sadece ve sadece aday çıkartmayıp Kılıçdaroğlu'na destek verebilme olasılığına rağmen sizin HDP üzerinden Sayın Kılıçdaroğlu'na, Millet İttifakı'na ettiğiniz cümleler, kullandığınız ifadeler, yaptığınız siyaset tutarsızlığın bariz bir fotoğrafı. Bunu gören görüyor.
Evet. Sevgili İnce, sevgili İnce deyince, sevgili İnce sevenler, Sayın İnce'yi sevenler, bizi izleyen sevgili izleyiciler. İnce'ye oy verebilirsiniz, hiç problem yok. Ama İnce'nin dili o kadar itici, o kadar kırıcı, o kadar bölücü, o kadar iktidarın diliyle konuşuyor ki. Yani bir faili bulmak istiyorsanız ya da bir konuşmanın, bir eylemin ya da bir hareketin kime yarayıp yaramadığını, kime zarar verip vermediğini görmek için çok basit. O konuşmalar kime yarıyor, kime katkı sağlıyor, kimi güçlendiriyor ve kimi zayıflatıyor diye bakacaksınız. Ve faili bulabiliyorsunuz o zaman arkasındaki gücü. Yani şimdi o İnce, o 2018'deki popstar İnce, o kibir abidesi İnce, 2018'den bugün de aynı. Şimdi Kılıçdaroğlu'nu FETÖ işbirlikçisi olmakla suçladı. O ayıp değil mi? Aynı masada yemek yedin. Seni Cumhurbaşkanı adayı yaptın. Milletvekili adayı yaptın. Sen diyeme ben aldım. Tamam sen aldın kardeşim. Ama aynı partide beraber görev yaptınız. Grup başkan vekili olarak aynı sıralarda beraber görev yaptınız. Genel başkanıyken görev yaptın. Parlamentoda grup başkan. Ya insanın bir utanması, bir arlanması, bir sıkılması olmaz mı ya? Olmaz mı? Ya ne bu HDP, HDP, HDP. Yaptığın şeyler belli. Eşini gönderdin Selahattin Demirtaş'ın eşine. Sen cezaevinde gittin ziyaret ettin. HDP'li bakan olacak dedin. Yani sen yapabiliyorsun da başkaları yapamıyor mu? Sen o isteyebiliyorsun da başkaları isteyemiyor mu kardeşim? Sen isterken vatansever oluyor da başkaları isteyince terörist ve terörist sevici mi oluyor? Ya yüzün de mi kızarmıyor kardeşim? 15 milyon oy aldım ben tek başıma %30.6 diye. Cumhuriyet Halk Partisi 22 oy aldı, ben 8 puan daha fark aldım diyor. Şimdi sen 15 milyon aldın. Büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu 30 milyona yakın oy alacak. Ne yapacaksın? Emekli olman gerekiyor değil mi? Artık emekli olmanın vakti geldi. Şimdi miting yapamadığı için büyük mitingler, şu gördüğü görüntüler Kılıçdaroğlu'nun, Ekrem İmamoğlu çıldırıyordur. Bakın yemin ediyorum tekme duvarlara vuruyordur. Duvarları tekmeliyordur. Bak çok samimi söylüyorum bunu. Yani onun psikolojisine bakınca öyle bir adamı böyle analiz edince o kadar pratik gözüküyor ki duvarları yumrukluyordur. Niye ben değilim? Kalabalıklar neden yok? Beni neden terk etti? Artık neden dinlenmiyorum? Niye kitleler peşimde değil diye. Ve doğal olarak bunu bastırabilmek için şöyle bir şey yapıyor. Arkasında işte gençlerle beraber, taraftarlarla, kentlerin değişik yerlerinden, ülkenin değişik yerlerinden topladığı insanlarla kentlerin merkezlerinde ve ilçelerinde yürüyüşler yapıyorlar. 2000 kişilik, 3000 kişilik, 1000 kişilik ve doğal olarak oradan bir dip dalga. Bak binlerce insanla geliyoruz diye. <laughs> Hey canımın içi. Bir farkı gör artık. Tarihin çöp sepetinde yer alabilecek hamlelerini çabuklaştırıyorsun ve hızlandırıyorsun. Evet, etrafında sana inanmış insanlar var. Erdoğan'a tepki duyan, muhalefete tepki duyan insanlar var. Ama o insanlara da sorulacak soru şu. Ey İnce'ye oy verecek olanlar, ey Memleket Partisi'ne oy verecek olanlar, ey Sinan Oğan'a oy verecek olanlar. Siz bu dönemin değişmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Erdoğan'ın seçimle gitmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu garabetin, bu cebarut, bu otoriter sistemin, bu ekonomik sistemde inim inim inleyen toplumun %70'lik kesiminin inleten bu ekonomik sistemin değişmesini istiyor musunuz? İstiyorsanız kararınızı vereceksiniz. Bu seçimi ilk turda kazanacak en güçlü muhalefetin adayına oy vereceksiniz. Bunun Sinan Oğan ve Muharrem İnce olmadığı ortada. Abi ne söylerseniz söyleyin, kaç oy alacak diyorsanız deyin. %5 deyin, %6 deyin, %7 deyin, %8 deyin, %10 deyin, hadi abartıyorum. Ama ikinci tur yok size. İkinci turda kalamaz.
Böyle bir şansı yok, böyle bir realite yok. Ve bir şey daha söyleyelim. İnce'nin alacağı oylar Memleket Partisi'nin oyları değil. Sinan Oğan'ın alacağı oy Ata İttifakı'nın Zafer Partisi'nin oyu değil. Ve size yine bir tespit yapayım. Bakın 15 Mayıs sabahıyla ilgili olarak. Sinan Oğan'ın alacağı oyla Zafer Partisi'nin, Ata İttifakı'nın alacağı oy arasında fark olacak. O da Ümit Özdağ'ın siyaseten bitmesine neden olacak. Onu da bir kenara yazın. Yani aynı şey Muharrem İnce için geçerliyken, Memleket Partisi geçerliyken, tarihin çöplüğündeki yerlerini alacaklarken Sinan Oğan siyasette var olmaya devam edecek sevgili arkadaşlar.